Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne çağrı, dengeyi bozmayın, sabrımızı zorlamayın. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan ile Türkiye arasındaki denge politikasını koruması gerektiğini söyledi. Çavuşoğlu ayrıca, F on altı görüşmelerine ilişkinde son durumu aktardı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Bosna Hersek Bakanlar Konseyi Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Bisera Turkoviç ile ortak basın toplantısı düzenledi. Çavuşoğlu'nun açıklamalarından öne çıkanlar şöyle: Amerika Birleşik Devletleri ile F on altı görüşmeleri. Askeri müzakereler tamamlandı. Yönetimle anlaşmalar sağlandı. Yönetimin sadece Türkiye için değil NATO için önemli olduğunu vurgulaması da önemlidir. Yönetim kararlı olursa herhangi bir sorun yaşanmaz. Türkiye-Yunanistan ilişkilerinde denge bozulmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir denge politikası vardı. Kıbrıs'ta Türk kesimi ve Rum kesimi arasındaki denge de bozulmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri gibi bir müttefikin bu dengeleri gözetmesi lazım.